Kendim de yaparak iyi yapabilirim.
Daha mı çok top oynaman gerekir? Çalışmalı mısın? Bir daha söyle. Söyle.
Motor süremem.
Evet, düşün bakalım ne yapabiliriz acaba motor sürmek için?
Annem yardım eder. Babam da yardım eder.
Pekala, kaç yaşında motor sürebilirsin?
20.
20 değil mi? 20'den önce süremezsin değil mi motoru? Güzel, aferin.
Bisiklet süremem. Belki annemle babamdan yardım alabilirim.
Başka var mı? Başka bir yol var mı bisiklet sürebilmen için? Nedir mesela?
Abimle ablamdan yardım
Bilen birinden öğrenebilirsin diyorsun.